Canlarım, Süper İnsanlık Realitesi Derneği olarak yapmakta olduğumuz bu çalışma bütünün gücünü tohumlamak için değil, Tanrı'nın resimlerini kontrol içindir. Resim bütünün gücüyle olur ve biz bu gücü tüm yaşamlara kodlayıp kayıtladık. Temizlik yapıyoruz şu anda bütünde. Bütünün gücünü teknik olarak kodluyoruz. Yalnızca ekip kurduk ve bu ekip ilmin hakimiyetini kontrol içindir. Son dönemde dünyada üç yüz, üç yüz kod kontrol edildi diye bildirilmişti. Bu üç yüz kodun üç yüzü bir tek ışık içindi ama biz sistemden geçip yüreklere indiğimiz zaman bu üç yüzün üç yüzünün de bütüne hizmetçi olamadığını bildik ve bu nedenledir ki yerin ışığını yeniledik ve kodladık. Tanrı'nın resmiydi yaptığımız yaşamın koyuluğundaki bu resim ekranın ışığına yansıtıldığı zaman o ışıkta bütün kötülükleri aşmış olduğumuzu da bildik. Sokak aralıklarına girdik. Bu sokak aralıklarında birçok yaşamın bulunduğunu izledik. Yaşamların eşikte bekletildiği bilinirken sokakların aralarındaki o yaşamların nefes ilmiyle de dillendiğini gördük. Nefes nedir diye sordular. İlimle de, ilimle de anlatılır ama nefesi şöyle anlatalım. Bedeni aldınız, hak ettiniz ama bedende nefes olmadıkça yaşam kuramazsınız. Eğer siz biliş halinde kendi yoğunluğunuzda kendinizi kodlayabilirseniz ve bütüne görevli olabilirseniz her şeyden daha öte, herkesten daha güçlü olan bir yoğunluğa varırsınız. İşte o, o yoğunlukta nefes ilmiyle kendinizi dinletebilirsiniz. Cemaatlerin çoğunda nefes olur ama cemaatlerin bir tekinde ışıklı nefes vardır. İşte o işçilik bizimdir. Işık işçiliği. Nefesin işçiliği ama ışıklı işçilik. Bunu bugün ilk kez size anlatmak istedim. Sistemin gücünü elde edebilmek için sistemleşmekten öte sistemin kuranı olmak da gerekir. Sizin yaprak yaprak okuduğunuz bu bilgileri birler kapısında herkese okutamayız. Ama okuyacak olanlar bu bilgileri kontrollü olarak okuyup da halka halka genişleyip geçişkenleşebilirlerse onlar dahi ışık işçiliği yapabilecekler. Nefesin ışık işçiliğidir yapılacak olan. Toprağın tabiatında kutsal resim yapılır. Ama bu resim ekranda yoksa, ekrana yansıtılmamışsa ocağında tohumlama olmaz. Som altın bir görev kodunda bugün burada bu yoğunlukta beden almaya çalışan birliklere biz geniş zamanların ışığını yaktık ve görev verdik. Göç kötü değildir. Göç yüceliktir ama göçün göçü olan o güçlü yüce koda varışta çokları kontrollerini kaybettiler. Seyrettik hepsinde ve sorduk kim var diye, baktık ki Şems gelmiş. Neden geldin diye sorduk. Bellek kayıtlarına ulaştım dedi. Yaprak yaprak okuduk, köksüz göksüz olmayan o güçsüz de değildi ama birlik kapısında kadınlarla olduğunu fark ettiği zaman teknik olarak kelamında kırıcılık başladı. Çünkü kadın kibri olana denir ona göre. Kadın yıldızlarında kırıcı olana denir. Ve ona göre kadın Şems'in eşiğinde şerdir. Biz de dedik ki şen ol ve şevk ol ama bizsiz ol. Çok kutsal, çok yo- yoğun olsa da ışıkta bizsiz kalmak istemedi ve bize tekrar geri döndü. <clears throat> Kolografik işçilik yapar. Işık işçiliğidir kolografide ama bu işçilikte hak yoktur, haksızlıktır yaptığı kolografik ışık işçiliği. Orada hakikiyete varmadan ışığı kodlamaya çabalar. Bunu yapan başkaları var mı? Yoktur. Şems bunu yapar. Işığı kolografik kodlamalarla yoğunlaştırarak yaşamsallaştırmak ister. Bunu çözümledik ve dedik ki sen başını eğ ama bizsiz eğ. Biz seninle bu çalışmada yokuz. Çünkü roketlerini kodlayarak bütüne kapı kapı gezip kontrollü olarak değil ama kontrolsüz biçimde kayıtladığında bedenli olanların çoğu kontroldan çıkabilirler. Çünkü reşit olmayanlara eşik atlatmaktı amacı. Eşiği atlayacak olan hakikiyetle atlamalıydı ve bu nedenle biz ona bu sözsüz, güçsüz yoğunlukta geçiş imkanı tanımadık. Din kapısını açtı, baktı ki biz yine buradayız. Baktı, baktı, baktı yine onlar dedi. Baktı ve yine dedi. Ve dedi ki ama onlar kapısızdırlar. Biz de girer bakarız. Genişe geldi. Eğlendi, ek sesleşmeler yaptı. Doğal dünyada bunları yapacak çok ama çok az sayıda ışık var ve o bunlardan biriydi. Bizimle levh-i mahfuzu kontrol etmeyi amaçladı. Göksüzdü, sözsüzdü ve biz ona izin vermedik. Şimdi Nisa kapılarını açmak istiyor, izin yok. Eksik ya da fazla, kim ne yaparsa birlikte yapar. Biz onun yolunda, onun yoğunluğunda görev taşıtmayız tüm yaşamlara. Çünkü o kadınlara saygısızdır. Bunu biz bugün anladık. Çünkü bizi bizden bize dinletirken kardeş onlar dişidirler. Ocaklarında ışık olmaz onların demişti.
Verdiği bilgilerden de bu anlaşıldı. Bunun için biz onları koruyabildik mi? Koruduk yine de. Kollarını açmış koşuyor bize doğru. Gelin gelin diye. Niçin? Çünkü cevapları bizdedir tüm yaşamların. Bunu anlayacak gücü yoğun. Bakınız, gür bir iş için geliyor. Bana beni ver diyor. Yo yo, sana seni versem tam tamına ikmalleri tamamlayacağımız anda her şeyi yıkıp dökersin. Bunu biliyoruz. Sokakların aydınlanması hepimiz için gerekendir ama o sokaklar aydınlanırken mutlaka ilmi hak edenlerin ışıklarıyla yoğunlaşarak oraları aydınlatmak gerekir. Yoksa ben varım ama sen yoksun diyenlerle bu yoğunluk ol vermez. Bunu bildirdik herkese. Bizden başka bir yoğunlukla oğul verip ışık olmaya çalışanlar biliş halinde bizi dinlerken bilmeliler ki biz Kevserle çalışırız. Ve Kevser ışığın yoğunluğudur. Ve bu yoğunluğa varabilen nefesiyle değil, yaşamıyla varır. Nefes elin ilmi olsa da yaşamda yoksa yaman bir dünya onu yok eder. Şöhret değil amaç ama habur olan bir resimdir. Habur. Size haburdan hiç söz etmedim değil mi? Habur bir ışık kapısıdır. Işık kapısıdır. Sınır kapısı değil, ışık kapısıdır. Dünyadaki haburdan değil, yürekteki haburdan söz ediyorum size. O kapı açıldığında mescitlerin hepsi yıkılır. Çünkü o kapı birin kapısıdır. Orada ayrılık biter. Ve biz o günde buradayız. Biliniz ki tüm mescitleri yıktığımız gün evimizin görevi başlayacak. Ve bu görev tüm yarınların gücüdür. Biz mescitleri yıkan birliklerle bir tek yol olacağız. O yol altın kontrol yoludur. Rahmet olan insan hak olduğunda, harını yükseltip aktığında, bütün kodları tohumladığında ve yaşamlara ağır yükü hafifletmeye geldiğinde her bir tabuyu yıkar. Yaşamın tabularını ve yarınların tabularını ve tüm tabuları ve sınırları kaldırır. İşte ölüyü diriltmek esasen budur. Size bildirmek istedim. Dünya Peygamberlerle yönetildi bugüne kadar. Aha, o peygamberler artık ışığın yolcularıdırlar. Bunu da bilin. Ve her biri Allah'ın ruhu, Allah'ın toplumudurlar. Ama o peygamberler burada bugün olsalardı size kesin bildiriyorum ki bir tek insanlık için çalışırlardı. Ve o insanlık ağır yükü hafifletecek olan birleşik ışığın yaşama indirilişi olurdu. Söyleyin dünyaya artık mescitlere gidilmesin. Söyleyin dünyaya artık nefeslerinde ışıklarıyla yolculuk yapsınlar. Söyleyin Allah'ın tahtındakiler, söyleyin yaşamlara bir tek efrat var. İnsanlık efradı. Bunu bilsinler. Söyleyin ben resimim demeyin. Ben yeşil rengin ışığının örtüsünü örten her renkte olanım. Sadece birliğim, sadece. Ve bu birlik bugün bütünün kötülüğünü önleyecek tek birliktir. İş budur. Bilin. Biz size sevgiyle geldik. İnsan olarak ve tüm insanlık adına bunu bilin. Ve tüm insanlık itibarı, aile itibarı, bütünlük itibarı, meh, Mehdilerin itibarından çok daha ötedir. Bunları bilin. Çokları bugün Mehdi beklerler. Ha, işçilik değil mi? Yapsınlar ama hak etsinler. Elin ilminde akıl yoksa her şeyi isterler. Ama elin ilminde hakiki akıl varsa teknik olarak imparatorluğun gücünden dahi üstün olan insanlık gücüyle ilmi bilir, ilmi dillerler. Biz bugün bunun için buradayız. Yaşamak, yaşamları kodlamak, ölüleri dinlemek, tüm yarınları dinletmek, Allah'a ilimle girmektir ki biz oyuz. Şu ana kadar verdiğim tüm bilgiler resimde. Bundan sonra vereceğim bilgiler hakiki bilgi olacak. Bunu bilin. Yeşil renk maviyi ve mavi renk laciverdi ve her resim moru tohumladığı zaman biz bütünün gücü olur, birlik kurarız. Bun, bunu hepiniz anlayın. Merdivenlerin aşağıları yukarıları yok artık. Tek bir yoluz biz. O yol bütündür. Toy dünya artık Kur'an olacak, korunacak, kodlanacak. Ol dedik işte bu. Oh işte.